İsrail güçleri Filistinlilere terörist muamelesi yapmaya devam ediyor. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden 3 asker Batı Şeria'nın güneyindeki Beytüllahim kentinde yer alan Ayda mülteci kampına girdi ve biri çocuk 2 kişiyi yaka paça gözaltına aldı. Halk Direniş Koordinasyonu Komitesi'nin yayınladığı videoda askerler 6 yaşındaki Abdallah Lütfi Yusuf'i yakalıyor ve kolundan tutup sürüklüyor.
אם אתה מתקרב עוד צעד, אני מעכב אותך. עוד צעד, אני מעכב אותך. עוד צעד, עוד צעד, תתקרב, אני מעכב אותך. קח אותו, קח אותו, קח אותו. קח אותו. תעזור לו, קח אותו, קח אותו, בלי מקום.
היי, היי! היי! בלי גרוע. בלי גרוע. למה תעשה ככה? תחאפש חביבי.
אנא ישחרר אותו.
Öte yandan kampta kalanların en azından Yusef'i serbest kalmasını sağlamaya çalıştı ama asker öldürmeye çalıştığı gerekçesiyle götürüldüğü belirtildi. Beytüllahim'in kuzeyindeki askeri kampa gönderilen Yusef birkaç saat sonra serbest bırakıldı.